Değerli misafirlerimiz, kıymetli Hazirun, şimdi bir başka gündem maddesi olan faaliyet videosu var. Takdim etmeye devam ediyorum. Tabii şehri az çok tanıyoruz. E, Kamu Etik Kurulu üyemiz Sayın İbrahim Karaosmanoğlu Başkanımız aramızda da Karaçoban Beyefendi, Kocaeli Sivil Toplum Gönüllüleri Derneği Başkanı Sayın Hüseyin Öz, İzmit Belediyesi Koordinatörü, hoş geldiniz. AK Parti Başiskele İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Koral, Gölcük İlçe Başkanımız Sayın Çetin Seylan, İzmit İlçe Başkanımız Sayın...
Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Yönetim kurulumuz oy birliğiyle seçildi. Bu büyük bir sorumluluk gerektirir. Kendilerine hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, biz de Divan Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bakın.
Onun için hafızamızı diri tutmak, geçmişimizden ibret almak ve geleceğe yürürken, karar verirken, adım atarken bunları her daim göz önünde bulundurmak bizim gücümüze emin olun güç katacaktır. Daha düne kadar Türkiye'de demin anlattığım İmam Hatip Lisesi mezunlarıyla ilgili yaşanan sıkıntılar vardı, millet sahip çıktı. Ama yirmi sekiz Şubat geldi, devir değişti, düzen değişti, iklim değişti, kanunlar değişti, uygulamalar değişti. Bir baktık İmam Hatip liselerinin kolu, kanadı, dalı, budağı hepsi budandı gitti. Katsayı geldi, başka bir noktaya evrildi. Orta kısımlar kapandı, başka bir noktaya evrildi. Kur'an kurslarına gitmek, yaz Kur'an kurslarına gitmek bile ilkokul beşinci sınıfı bitirmeden yasaklandı. Yani on iki yaşını doldurana kadar. Hafızlığa, Kur'an kursuna gitmek, çocuklarımızı göndermek, ilk öğretimi, o da kesintisiz ilk öğretim sekiz yıl, yedi yılda başlayınca on beş yılı doldurmamış olanlara örgün Kur'an kursuna ve hafızlığa gitmek yasaklandı. Matematik kursuna gitmek serbest, yaş haddi yok. Müzik kursuna gitmek serbest, yaş haddi yok. Bale kursuna ser-, gitmek serbest, yaş haddi yok. Ama Kur'an kursuna gitmek belli bir eğitim şartına, belli bir yaşı doldurma şartına bağlanmış, öğrenmek de öğretmek de yasak.
Bütün bunlara baktığınızda arkasından polis olmayı yasaklayan, zaten asker olmak evvelden beri yasak, katsayıyla üniversiteye girmesi engellenen bir pozisyona geldi. Bambaşka bir noktaya geldi. Hiç unutmam, belki burada beni söyleyince hatırlayacak çok saygıdeğer insanımız var eminim. Kur'an kurslarıyla ilgili yasaklar görüşülürken bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu yasakları getirenler, biz Kur'an-ı Kerim eğitim ve öğretimini yasal bir dayanağa kavuşturuyoruz diye bunu pazarladılar. Türkiye'nin demokratikleşmesini, hukuk devleti vasfını tahkim ede ede geldi. Kadınlar arasında istihdam eşitliğini AK Parti sağlamıştır. Kadınlar arasında siyaset yapma hakkının eşitliğini AK Parti sağlamıştır. Kadınlar arasında eğitim hakkının anayasaya uygun eşit bir hak olarak kullanılmasını AK Parti sağlamıştır. Kadınlarla erkekler arasındaki uçurumları AK Parti iktidarı kaldırmıştır. Biz yaptık. Bir yandan oy verme hakkı verildi Atatürk döneminde. Çok büyük bir reform, büyük bir adım. C H P hep bunu konuştu ama üstüne bir tane bir şey koymadı. Atatürk'ün izinden gitmedi, Atatürk'ün izinden biz gittik. Türkiye'nin birliğinin, dirliğinin çimentolarındandır. Dinimizin doğru öğretilmesinin, doğru öğrenilmesinin, doğru anlatılmasının en sağlıklı işlediği ve işletildiği yerlerdir. O yüzden de
Değerli protokolümüzü, sivil toplum kuruluş temsilcilerimizi şöyle günü ölümsüzleştirmek üzere fotoğraf için davet ediyorum. Kıymet on altıncı olan Kasım Yıldırım, Cemal Temel, Ebu Bekir Hakan, Emre Elgin, Mustafa Süleyman Ayaz, Mürsel Koca.
İmanla dolu yürekleriyle.